Merhaba arkadaşlar. Kandil biliyorsunuz. Biz de o yüzden irmik tatlısı biz de o yüzden irmik tatlısı yapmak istedik.
Anneannemle.
Anneannemle beraber. İçine birazdan süt de koyacağız. Kandiliniz mübarek olsun bu arada.
Sen ne yapıyorsun? Su mu içiyorsun?
Hayır. İlmi şu anda oruçlu, dayanamıyor. Karnı acıktı.
Helvayı gördükçe dayanamıyorum.
Aynen. Şu anda sütümüz de kaynıyor.
Ay. Ay.
Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Yemek istiyorum ama ben de oruçluyum.
Tamam dur bir de. Tamam mı? Sonra da şeyini koyunca çeker.
Arkadaşlar öbür videomuzda da süt koyarken çekeceğiz. Görüşürüz. Kandiliniz tekrardan mübarek olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.